Gün geçmiyor ki yargının siyasal gündemle araçsallaştırıldığı ve adeta militan yargı örneklerinin verildiği örneklerle karşılaşmayalım. Şüphesiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihi boyunca yargının siyaset üzerinde baskı aracı olarak kullanıldığı çok hazin örnekler var. Bu örneklerin çok önemli bir kısmını AK Parti geleneği hem 28 Şubat döneminde hem de iktidarın ilk 10 yılında yargı tarafından bazı muamelelere maruz kalmak suretiyle yaşamıştı. Ancak bugün geldiğimiz noktada bu yaşantılardan bir ders alınmadığı, bugün yargının siyasal gündemle yaptığı işlerin alkışlandığı, belki de talimatlandırıldığı bir tabloyla karşı karşıyayız. Dün Halk TV'den Suat Toktaş ve 4 arkadaşının davası görüldü. 5 kişi de bazı suçlamalardan beraat edip bir suçlamadan da dosyanın uzlaşma bürosuna gönderilmesine karar verildi. Şimdi geriye dönüp baktığımızda o günkü tartışmayı, o günkü AK Parti'deki hukukçu arkadaşların sessizliğini, o günkü bazı AK Partili arkadaşların bu sürece verdiği desteği görünce şunu hatırlatmadan edemiyoruz. Yargı bir silah olarak kullanıldığında mutlaka bir bumerang gibi gelir, sahibini vurur. Geçen gün kürsüde şöyle bir ifade kullandım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Sayın Başkanım son 3 ayda yaptığı işlemleri vicdan sahibi 3 AK Partili hukukçu incelesin. Başka bir şeye gerek yok. Ve bunlardan kaçının hukuka uygunluğu olduğu hususunda bir kanaat edinilsin. Efendim, Adalet Bakanlığı yaptınız bu ülkede. Uzlaşmaya tabi bir suçtan dolayı Suat Toktaş tam 34 gün tutuklu kaldı. Bunun hukuk, adalet, vicdanla telif edilebilir bir yönü yok. Yargıda da bu 34 ya da 35 rakamının da ilginç bir yönü olabilir. Diyarbakır'dan yakın tanıdığımız Profesör Cenap Ekinci, terör örgütü propagandası yaptığı iddiasıyla rutine aykırı bir şekilde başsavcı vekilinin özel ilgi ve alakasıyla 4 Aralık'ta tutuklandı. 7 Ocak'ta ilk duruşmada beraat ve tahliye kararı verildi. Peki Cenap Ekinci'nin hayatından 35 günü, Suat Toktaş'ın hayatından 34 günü çalan bu yargı mensupları hakkında bir siyasi irade, bir denetim Hakim Savcılar Kurulu aracılığıyla da olsa bir faaliyet yürütülmeyecek mi? Yoksa benim muarızıma yapılan, benim muhalefetime yapılan ya da dozuna göre benim düşmanıma yapılan her türlü işlem meşru mu kabul edilecek? Bu vesileyle bir kere daha şunu rica ediyoruz. Geçmişte Ali Fuat Yılmazer, Zekeriya Öz vakalarını hep birlikte yaşadık. Yeni örneklerin oluşmasını daha sürecin başlangıcında engelleyelim. Yarın utanacağımız, özür dileyeceğimiz, af dileyeceğimiz örneklerin sayısının artmasından kaçınalım.
Sayın Başkanım, Yurt Dışı Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından yurt dışına gönderilen bursiyerler dövizle borçlandırılmış. Ve son 5 yılda dövizin 3 liradan 36 liraya gelişine hep beraber tanıklık ettik. Bunun sebebi olan ekonomi deneklerden bugün bahsetmeye niyetim yok. Ama bugün 1200 genç Türkiye'ye beyniyle hizmet etmeye niyet etmiş, ancak bu ekonomik çalkantı sonrası devlete borçlanmış 1200 genç aileleriyle, kefilleriyle birlikte yaklaşık 12.000 kişi devletle davalı bir halde. Bu konuda dernek kurmuşlar, örgütlenmişler, bize de düzenli olarak ulaşıyorlar. Bakanlık bu kişilere milyonlarca liralık tazminat davaları açıyor. Aslında geçmişte 2006 yılında 5535 sayılı kanunun birinci maddesinde bir düzenleme yapılarak bu durumda olan arkadaşların borçlarının kurum sabitlenmesi modeliyle yeniden yapılandırıldığını görüyoruz. Efendim, Türkiye'nin en başarılı, en numune gençleri ne? Bir yeniden yapılandırma fırsatını çok görmeyelim. Holdinglerin borçlarının, imkanlarının nasıl yapılandırıldığını biliyoruz. Doğrudan ihalelerle devletin kendi varsayımı, yani kendi hesabının 3 katı, 5 katı rakamlarla nasıl ihaleler yapıldığını biliyoruz. Bu gencecik akademisyenleri bu tartışmadan uzak tutalım ve meclise biz de kanun teklifi verdik. Sayın Grup Başkan Vekilimizin de dikkatini çekiyorum. Mecliste yapılacak düzenlemelerle bu gençlere bir imkan, bir fırsat tanıyalım diyoruz. Sayın Başkanım, dün medyaya düşen bir haber, eğer okuruysanız eminim sizin de Leyla Hanım'ın da ciddi şekilde üzüntüsüne sebebiyet vermiştir. Haber şu: Bursa'da bir mobilya fabrikasında gece bekçisi olarak çalışan 70 yaşındaki Yusuf Çetin gece nöbetinde hayatını kaybetti. Hayatını kaybetme sebebini bilmiyoruz. Bir iş kazasına benzemiyor. Ancak benzer örneklere hepimiz her gün çevremizde rastlayabiliyoruz. SSK'dan ya da kamudan emekli olan bir vatandaş maalesef eline geçen ücret yeterli olmadığı için inşaatlarda çalışıyor, pazarlarda çalışıyor, gece nöbetlerinde çalışıyor. Oysa bu insanlar hayatları boyunca prim ödeyerek bu ülkeye hizmet ettiler ve emekli olduktan sonra da rahat bir nefes almak istediler. Bugün emeklinin durumu ortada. Yusuf Çetin'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Ancak emekli maaşlarındaki satın alma gücünün yaşadığı kayıp ortada. Bütçenin %15'ini faize ayırıyoruz. Garanti ödemeli sözleşmelerin ödemelerini devam ettiriyoruz.
Deprem bölgesinde 3-5 kat maliyetle doğrudan teminle 21B ile ihalelere devam ediyoruz. Bütün bunlara para bulan bütçemiz bu emeklilere parayı neden bulamıyor? Dün de söyledik, hiç olmazsa bayram ikramiyesinde bir düzenleme yapılsın ve en az emekli maaşı başta olmak üzere emeklilerimizin satın alma gücünü artıracak tedbirler alınsın. Son olarak efendim, bugün Yeni Yol Partisi'nin grup toplantısına katılan genç arkadaşlarımızın bir talebini sizinle paylaşmak istiyorum. Son yaşanan deprem faciası aslında AFAD'ın Türkiye'de afetlere müdahale noktasından bir derin muhasebeye sebebiyet verdi. Her ne kadar ne kurumda ne meclis zemininde bu manada sahici bir yüzleşmeyle de karşılaşmamış olsak da bunu yakından takip eden insanlar AFAD'ın yeniden yapılandırılması, operasyonel görevlerini yerine devretme, yerel yönetimlere ve yerinden yönetilen kurumlara devretmesi ve koordinasyon görevine tıpkı kuruluş yasasında olduğu gibi koordinasyon göreviyle sınırlı bir alana çekilmesi gerektiğini söylüyor. Türkiye'de üniversiteler acil yardım ve afet yönetimi lisans mezunlarını mezun ediyor. Ama bu gençlerimiz kamuda istihdam edilmiyor. Oysa AFAD'ın personel yapısı ve yereldeki olaylara hızlı müdahale yetersizliği dikkate alındığında acil yardım ve afet yönetimi lisans mezunlarının kamuda istihdamı ile ilgili olarak kamunun dikkatini çekmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Ekmen, teşekkür ediyorum.